Herkese merhaba. Bugün Türkiye İşçi Partisi Gençlik Örgütü olarak bir basın toplantısı düzenliyoruz. Türkiye'deki gençlerin, öğrencilerin dertlerini, tasalarını bir arada konuşmak ve değerlendirmek için bu basın toplantısını düzenliyoruz. Türkiye gençlerin yaşaması için her geçen gün zorlaşmaya devam ediyor. Biz de bir dizi gündemi bu basın toplantıları vasıtasıyla dile getirmek ve değerlendirmek istiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Marmara Üniversitesi'nde öğrenci olan bir sıra arkadaşımız kendi sosyal medya hesabından ülkü ocaklarına mensup olan bir grubun kendisine işkence ettiğini, kendisini zorla alıkoyduğunu, güpegündüz kaçırıldığını ifşa etti. Sıra arkadaşımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletirken kendine ülkü ocakları diyen bir grup çetenin güpegündüz Kadıköy'ün ortasında bir sıra arkadaşımızı alıkoymasını, işkence etmesini, bir gencin hayatını karartmasını elbette ki kabul etmiyoruz. Mağdur olan arkadaşımız İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına giderek kendileri hakkında şikayetçi olmuş. Fakat gelin görün ki şüpheliler hakkında ne bir soruşturma ne bir ifade alma işlemi gerçekleştirmiş. Zaten kendisine ülkü ocakları diyen bu çetelerin güç aldığı yerin burası olduğunu biliyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar kendilerine dokunulmayacağını, kendilerinin dokunulmaz olduklarını sanıyorlar. Fakat biz okullarda, üniversitelerde, kampüste bulunduğumuz her yerde bu çetelerle mücadele etmeye devam edeceğiz. Hiçbir sıra arkadaşımızın bu çete bozuntularının yarattığı zorbalıkla yalnız kalmaması için elimizden geleni yapacağız. Ülkü ocakları denen çetenin bizzat devlet tarafından, bizzat iktidar tarafından okullarımıza yerleştirildiğini biliyoruz. Daha geçtiğimiz günlerde bu çete ortaokullarda, ilkokullarda örgütlenebilsin diye çeşitli protokoller imzalandı, hatırlıyoruz. Ortaokullarda, liselerde kendisine fedai yetiştirmek için iktidarın önünü açtığı bu çetelere karşı elbette ki sıra arkadaşlarımız yalnız değildir. Tarikatların, cemaatlerin, ülkü ocaklarının kol gezdiği üniversiteler, ortaokullar ve liseler elbette ki istemiyoruz. İktidara geldiği günden beri liyakatsizlikle, yolsuzlukla, torpille anılan AKP iktidarı artık öyle bir düzen kurdu ki açık açık kürsülerden, sahnelerden bu torpili ifşalamaktan çekinmiyor. AKP iktidarının gür sesli vekillerinden Özlem Zengin geçtiğimiz günlerde hakim ve savcıların atandığı bir kura töreninde hiç utanmadan, hiç arlanmadan kendi yeğenini Erdoğan'la tanıştırmak için kürsüden yeğenine seslendi. Erdoğan'la tanışmanın bu ülkede bir marifet olduğunu sanan Özlem Zengin'e hatırlatalım. Arif Dağhan'ın teyzesi, yengesi, amcasının eşi Özlem Zengin olabilir ama bizim AKP'li tanıdıklarımız, dayılarımız, amcalarımız, teyzelerimiz maalesef yok.
Bir yandan Arif Dağhan Erdoğan'la tanışsın diye kürsüden anons edilirken, hakim ve savcılık kura töreninde isimleri anılırken, diğer yandan bizler gibi AKP'li dayısı, amcası, teyzesi olmayan Mert Akdoğan hakim ve savcılık sınavında 115. olmasına rağmen yaşadığı mülakat elemesi sonucunda yaşamına son verdi. Mert Akdoğan bu memleketteki öğrencilerin, gençlerin atama bekleyen binlerce yurttaşımızın sesidir. Uydurulan mülakatlarla AKP'li olmayan herkesin elendiği bu düzeni reddediyoruz. Mert Akdoğan bir sınavda 115. olmasına karşılık neden mülakatta elendi soruyoruz. Bu ülkede meslek sahibi olmak için illa iktidar partisine yakın bir tanıdığımız mı olması gerekiyor? Ya da bizzat bizim AKP iktidarının, AKP'nin bir üyesi mi olmamız gerekiyor? Soruyoruz. Mert Akdoğan'ı anarken, yaşamına son veren sıra arkadaşımıza sahip çıkarken artık teyzesi mi, yengesi mi, amcası mı, nesi olduğunu bilmediğimiz Özlem Zengin'in Arif Dağhan yeğenine de buradan başarılar diliyoruz. Arif Dağhan gibi AKP'li yöneticilerin yeğeni olanlar hakimliğe, savcılığa, bilmem nelere atanırken herhalde bu atamaların boş olduğunu düşünmüyoruz. AKP iktidarı iktidara geldiği günden bugüne artan kadın cinayetlerine değinmek istiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Pınar Gültekin davası tekrar gündem oldu. Maalesef tekrar gündem oldu çünkü Pınar'ın katili Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimi uygulandı. Biz bu haksız tahrik indirimlerine alışığız. Genç kadınların katilleri hiçbir zaman bu ülkede istediğimiz gibi yargılanmazken maalesef biz haksız tahrik indirimlerine sürekli maruz kalıyoruz, tanık oluyoruz. Kravat taktığı için, takım elbise giydiği için, o gün güzel koktuğu için, tıraş kolonyasını sürdüğü için yargılanmaktan kaçan erkekleri bizzat tanıyoruz. Daha birkaç ay önce 25 Kasım'da onlarca genç kadın Taksim'in göbeğinde bu ülkede kadınlar öldürülüyor dediği için gözaltına alındı. Şimdi önümüzde 8 Mart var. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamaya gidiyoruz ve gelin görün ki Pınar Gültekin'in katiline haksız tahrik indirimi uygulanıyor. Cemal Metin Avcı neymiş efendim? Canavarca hisle Pınar'ı katletmemiş. Daha canavarca nasıl bir his olabilir bilmiyoruz ama Pınar'ın nasıl katledildiğini gelin anlatalım. Genç bir kadın olarak Pınar önce boğularak sonra da bir varile konup yakılarak katlediliyor. Bundan daha canavarca, bundan daha kötü nasıl bir ölüm, nasıl bir katlediş olabilir biz merak ediyoruz. Eğer bu canavarca hisle öldürmek değilse nedir? Sevgili Yargıtay gelip bize açıklayabilir diyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden tek bir adamın lafıyla çıkan ve yıllardır Türkiye'de 6284 nolu yasayı uygulamayan iktidar elbette ki Pınar'ın ve katledilen tüm kadınların sorumlusudur, faillidir. Daha demin Pınar'ın nasıl katledildiğini anlattık. Ama Türkiye öyle bir cehennem ki sadece Pınar katledilmiyor. Geçtiğimiz günlerde Kartalkaya faciasını hep birlikte yaşadık, hep birlikte şahit olduk. Kartalkaya'ya karnesini alıp tatil yapmaya, sömestrini kutlamaya giden onlarca çocuk, velisi, onlarca yurttaşımız göz göre göre ihmaller kaynaklı yanarak hayatını kaybetti. Dumandan zehirlenerek hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden yurttaşlarımızın 36 tanesi çocuktu. Alarmın olmadığı, yangın tüpünün olmadığı bir otelde, iktidarla doğrudan ilişkili Turizm Bakanı'nın yatak sattığı bir otelde çocuklar, yurttaşlar hayatını kaybetti. Ama gelin görün ki ne bir istifa var, ne bir soruşturma var, ne bir yargılanma var. Bu çocuklar sömestrde karne tatilinde kayak yapmaya, kartopu oynamaya gitmişlerdi. Ama karnelerini aldıktan sonra okula geri dönemediler. Okullar açıldığında sınıf arkadaşlarıyla kavuşamadılar. Tatillerin ne kadar güzel geçtiğini anlatamadılar. Karne tatili bittiğinde 36 tane sıra boş kaldı. Ama AKP iktidarı durur mu? Ne bir istifa, ne bir soruşturma, ne bir hesaplaşma olmamasına karşılık tek tek okulları ziyarete gitti ve sırası boş kalan çocukların sınıf arkadaşlarını el açtırıp Fatiha okuttu, dua ettirdi. Arkadaşınız şimdi cennette, içinizi ferah tutun, ağlamayın, sakin olun dedi. Ama biz Fatiha okumanın ötesine geçmek gerektiğini biliyoruz. Bu yangın sebebiyle hayatını kaybeden, bu faciada hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımızın hesabını sormak için elbette karşınıza dikileceğiz. Hiç akarı kokarı kaçarı yok, hesap vereceksiniz. Ne yazık ki bu ülkede çocuklar sadece karne tatilinde bir faciaya kurban giderek can vermiyor. Bu ülkede binlerce çocuk çocuk işçiliği adı altında ucuz iş gücü olarak çalıştırılıyor. İSİG'in yayınladığı rapora göre AKP'li yıllarda 978 tane çocuk iş cinayetinde yaşamını kaybetti. Bu çocukların çok büyük bir kısmı ailesini ve kendisini geçindirmeye çalışırken AKP'nin ve düzenin hiçbir desteğini bulamazken çalışmak zorunda kalan çocuklar. AKP iktidarı çocukları çalıştırmaktan, ucuz iş gücü olarak kullanmaktan hiç utanmıyor, arlanmıyor. Bunu da protokollerle yasalaştırıyor. MESEM adı altında onlarca çocuk geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz aylarda katledilirken iktidarın tek bir sorumlusu bile MESEM uygulamasının hesabını vermiyor. MESEM protokolüyle çalıştırılan çocuklar nasıl katledildi? Biz hesabını sormak için İl Milli Eğitimlerin önüne gidiyoruz. Ama bir tane yetkili çıkıp MESEM protokolünü bize açıklayamıyor. Çünkü kendileri de biliyor. Sadece çocukları ucuz iş gücü kullanmak üzerine kurdukları bu protokol Patronların, sermaye babalarının cebini doldurmaya devam ediyor. Sermayeden para kesmemek için onlarca çocuğun sermaye daha az para kazanmasın diye, sermayedarların cebi daha fazla dolsun diye onlarca çocuk iş cinayetinde yaşamını kaybediyor. Daha 14-15 yaşında çocuklar hayattan koparılıyor. AKP'nin yarattığı yoksullukla çalışmak zorunda kalan çocuk işçilerin yanı sıra bu ülkenin gençleri de artık çalışmak, yoksullukla mücadele etmek zorunda. AKP'nin yarattığı yoksulluk, yoksunlaşma öyle bir hal aldı ki Türkiye'de tek başına öğrenci olmak artık imkansız. Tek başına öğrencilik faaliyetini yerine getirmek artık imkansız. Bizler part-time öğrencilik yaparken full-time çalışan, geçinmek zorunda kalan gençlere dönüşmüş durumdayız. Part-time öğrencilik öyle bir hal almış durumda ki bazı akademisyenler siz akademiyi önemsemiyorsunuz, eğer çalışmanız gerekiyorsa gidin çalışın diye tweetler atıyor, öğrencilerine yakınıyor. Bizler Türkiye'deki yoksulluğun, yoksunlaşmanın nasıl bir durumda olduğunu buradan okuyabiliyoruz. Artık tek başına öğrencilik faaliyeti yapmak diye bir şey pek mümkün değil. Biz mümkün olmasını çok isterdik. Ama herhangi bir öğrenci ne KYK bursuyla ne de çeşitli derneklerden aldığı bursla artık Türkiye'de yaşayamaz halde. Hem ailesine hem kendisine bakmak zorunda olan onlarca, milyonlarca öğrenci varken siz akademiyi önemsemiyorsunuz, çalışacaksanız üniversiteye devam etmek zorunda değilsiniz diyen bir akademisyen bize zaten ne öğretebilir? Bu ülkenin gerçeklerinin farkında olmayan bir akademisyen bu ülkenin gençlerine nasıl bilim öğretebilir? Bizi nasıl aydınlığa taşıyabilir? Merak ediyoruz. Hazır akademiden bahsediyorken Boğaziçi'ndeki arkadaşlarımıza selam göndermeden olmaz. Boğaziçi'nde geçtiğimiz günlerde kayyum yönetim aracılığıyla bir yandaş sermaye kampüs içinde bir kafe açmaya çalıştı. Kampüste yeni açılacak kafe için kampüste mevcut bulunan Zemin Kafe'nin kahve satışları engellendi. Yandaş sermayenin karı azalmasın diye Boğaziçi'ndeki Zemin Kafe'nin artık kahve ve çay satması yasaklandı. Kayyum yönetimi öğrencilerin içtiği ucuz kahvede kullandığı ortak alanlarda dahi gözünün olduğunu gösterdi. Kayyumun peşkeş çektiği yandaş sermayenin satmaya çalıştığı bir Americano 140 lirayken bir lattesi 180 lira. Neyse ki Boğaziçi'li arkadaşlarımız yan yana gelerek bu yandaş sermayeyi boykot edeceklerini söylediler. Kayyum yönetimine de yandaş sermayeye de Boğaziçi'nde geçit olmadığını ilan ettiler. Arkadaşlarımızın yanındayız. Boykotlarında başarılar diliyoruz. Liselerde ve üniversitelerde yeni bir dönem başlıyor ama sorunlarımız ve problemlerimiz maalesef ki yeni değil. Yeni dönemde eski sorunlarla, eski dertlerimizle boğuşmaya devam ediyoruz. Devasa kampüslerde ringsiz, otobüssüz bırakılıyoruz. Uzun mesafeleri yürüyerek karda kışta aşmak zorunda kalıyoruz.
Enflasyona kıyasla yetersiz kalan burslarımız her yıl katlanarak artan yemekhane zamları altında baş edemiyor. Aldığımız burslar eriyip gidiyor. Okulların başına tepeden atanan vasıfsız kayyum rektörlerin öğrenci düşmanı kararlarıyla, politikalarıyla üniversitelerimizde mücadele etmeye çalışıyoruz. Ödenekleri milyonları geçen üniversitelerimizde asgari hijyen koşullarını dahi bulamıyoruz. Okullarda salgın hastalık riskine karşı mücadele ediyoruz. Hijyensiz, sağlıksız liselerde ve üniversitelerde sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Tüm bunların yanı sıra devasa bir gelecek kaygısıyla boğuşuyoruz. Bu ülkede öğrenci olmak hayatta kalma mücadelesi vermek anlamına geliyor. Marmara Üniversitesi'nde okuyan bir öğrencisiniz ve Ülkü Ocakları tarafından falakaya yatırılıyorsunuz, işkenceye maruz bırakılıyorsunuz. Bu ülkede üniversite kazanmış, avukat olmak için, hakim olmak için, savcı olmak için çalışan bir öğrencisiniz. Arif Dağhan bir anda önünüze geçiyor. Kürsülerden adı anons ediliyor. Bu ülkede genç bir kadın olmak belki hepsinden de daha zor. Pınar Gültekin'siniz. Eski sevgiliniz tarafından varilde yakılarak katlediliyorsunuz. Ama haksız tahrik indirimiyle katiliniz kolayca işten sıyrılabiliyor. Bu ülkede çocuksunuz. Kartalkaya faciasında bir anda ne olduğunu anlamadan dumanın içinde yanarak can verebiliyorsunuz. Boğaziçi'nde öğrencisiniz. Okulunuza sermaye sokuluyor. Yandaş sermayeden kahve almazsanız ucuza kahve içemiyorsunuz. Bu ülkede çalışan bir gençsiniz. Neden okula gelmiyorsun diye akademisyeniniz tarafından hedef gösteriliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu ülkede öğrenci olmak hayatta kalma mücadelesi vermek anlamına geliyor. Nerede, ne zaman, nasıl, başınıza ne geleceğini, nasıl torpillerle karşı karşıya kalacağınızı, nasıl bir hukuksuzluk girdabı içinde boğuşmak zorunda kalacağınızı tahmin bile edemiyorsunuz. Ancak bizler biliyoruz ki bizi içine mahkum etmeye çalıştıkları bu karanlıktan bir çıkış yolu var. Birlik olursak, yan yana gelirsek, omuz omuza verirsek, kampüslerden, liselerden, sokaklardan bizi silmek, süpürmek isteyenlere karşı birlik olursak biz kazanacağız. Gelin bu mücadeleyi birlikte verelim. Bize çizilen sınırları aşalım ve bizi mahkum ettikleri bu bozuk düzeni başlarına çalalım. Türkiye İşçi Partisi'nde buluşalım, gençliğin gücünü gösterelim.